Evet, milyonlarca takipçimizden gelen soru istekleri üzerine biz de bir soru sormaya karar verdik. Instagram takipçini arttırmak için ne yaparsın? Bugün bunu soracağız. Merhaba. Gökay, maskeli mi maskesiz mi?
Onu seyirciye soralım, anket yap.
Maskeli mi? Maskesiz mi?
Şu anda maskeli.
Oğlum maske çıkardım, maske.
İllegal olur.
Yasak değil mi? Doğru.
Yasak.
Ha, yamuk taktım.
Alıverirler.
Vallahi alıverirler. Instagram takipçinizi arttırmak için ne yaparsınız?
Hiçbir şey. Evet.
Tamam. Hiçbir şey yapmıyor. Güzel. Siz?
Benim Instagram'ım yok zaten.
Kullanmıyorsunuz. Vallahi.
Hiç.
Peki. Oraya doğru hiçbir şey yapmıyorum der misin?
Hiçbir şey yapmıyorum.
Hiçbir şey yapmıyor.
Hiçbir şey.
Harika, vallahi.
Asla.
Tamam, okey. üç, iki, bir. Instagram takipçinizi arttırmak için ne yapıyorsunuz? Oraya doğru.
Yani hiçbir şey yapmıyorum. Zaten yüz yüz elli takipçim var, o yüzden çok da kasmıyorum.
Ah. Ah. Ben abone olabilirim hemen yani.
Ama olmazsanız bunu belirtin.
Olurum. Ben olurum. Sen beni takip et, ben de seni takip edeyim. Ben geri takip yapıyorum.
Takibe takip, tamam.
<laughs> Siz?
Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Bir şey siz de yapmıyorsunuz.
Bıraktım.
Abi ben de kendimi yırtınıyorum ama <laughs> bir şey olmuyor yani. Neden acaba? Neyse. Hayırlısı ya. Peki, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Instagram takipçinizi arttırmak için en fazla ne yapıyorsunuz?
Valla ben bir şey yapmıyorum. Çevremi takip ediyorum. O da sadece sosyal bir platform, hani görüşemediğim insanlarla.
Artık ben de yakın bir çevrendeyim.
Yok değilsin.
<laughs> ya, ya ben aslında espri yapmıştım ama olmadı yani. Peki sizin var mı?
Ya herkes en güzel şeyi yansıttığı için bunlar çok sahte geliyor. O yüzden Instagram'ı sildim. Ve bence bu çok hoş bir şey. Instagram'ı silin arkadaşlar, silin. Her şeyi sildim, vallahi sildim ya.
Gerçekten sildin mi? Kullanmıyorsun hiç.
Yok, telefonda kullan.
Ben de bir ara kullanmadım ama kısa sürdü. <laughs> Sonra kullanmaya başladım tekrar. Ben de bir ara silmiştim. Kanalları var Instagram'da.
Evet.
Takip ediyorum ben de haber almak için.
Yani
Ama şey dersen hani işte boş şeyler falan, neye göre kime göre boş tartışılır tabii de o işin de yönü artık e
Murat Övüç mesela. Mesela. <laughs> Murat Övüç mesela.
eğlence kısmı.
Tartışılır mı sence bu?
Ya tabii canım.
Sence Murat Övüç'ün boş olup olmadığı tartışılır mı? Bana bunu söyler misin?
Daha söylemedim.
Bence tartışılmaz. Bence tartışılmaz.
Ben buradan sizlere kardeşim <laughs> söylemek istiyorum, tamam mı? Ben boş bir insan değilim cahiller.
Ya tabii ki bu hakaret manasında değil ama anlamıyorsun ne neyle popüler olmuş, insanlar onu neden izliyor, neden?
Dalga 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 dalga. Evet, baktık ki gözlükler aynı. Biz de karar verdik, hemen sorumuzu soralım. Ee, Instagram'da takipçinizi arttırmak için en fazla ne yaparsınız?
İşte ben dedim hiçbir şey.
Yani ben de bir şey yapmıyorum.
Hiç. Instagram takipçinizi arttırmak için ne yapıyorsunuz?
Yani ne bileyim, yamaç paraşütü olabilir. Düz duvara tırmanabilirim. Yani çok şey yapabiliriz.
Süper.
Abi çok güzel şarkılar çalabiliriz mesela.
Hakan Altun'dan telefonun başında istesem çalar mısın?
Tabii ki memnuniyet.
Çal abi. Hala beni seviyorsun. Bunu bunu sen de biliyorsun. Ama beni niye aramıyorsun yani? Ben bunu anlamıyorum. Ben Instagram'da takipçilerimi arttırmak için neler yapıyorum ama sen hiçbirini görmüyorsun yani. Instagram'da takipçinizi arttırmak için en fazla ne yaparsınız?
Hiçbir şey yapmıyorum. Hatta onları takip etmiyorum beni takip etmesinler diye.
Seni takip etmesinler diye. Onları takip etmiyorsun.
Ben insan sevmiyorum.
Ne seviyorsun?
Ben kendimi seviyorum sadece.
Güzel.
Beni kimsenin takip etmesine gerek yok o yüzden.
Güzel. Tamam. Peki hani biri diyelim ki sana dedi ki çok güzel çıkmışsın falan, yorum yaptı işte, like'lıyor falan. Ne yapıyorsun? Nasıl bir tepki gösteriyorsun?
Ben güzel olmasam zaten atmazdım onu diyorum.
Direkt böyle söylüyorsun yani.
Çünkü ben güzelim.
O sana karşı bir tepki gösteriyor mu peki? Ya sen de ne biçim bir kızsın? Senin işte bir tarafın mı kalktı falan.
Evet öyleyim diyorum, engelliyorum.
YouTube kanalı.
Oo, en sevdiğim yer. Netflix'e de koy ha. Sarar.
Aldın mı buraları? <laughs> Süper. Instagram takipçinizi arttırmak için ne yapıyorsun?
Abi ben yazacağım, onlar geliyor ya.
Direkt geliyorlar.
Aynen abi, biz yazacağız onları.
Sen ne, ne yazıyorsun mesela?
<laughs> Abi merhaba falan diyorum. <laughs> Ne haber diyorum, geliyorlar abi.
Direkt geliyor.
Aynen abi.
İyi, süper, hadi bakalım.
Eyvallah abi.